Annem nerede kaldı ya? Sen de hastane randevuna geç kalacaksın. Simge'yi de bırakamam. Ne yapsak bilemedim.
Sorun değil canım. Ben kendim hallederim.
O zaman bari şu bizim taksi durağından taksiye bin. Hastanenin önünde seni bıraksın. Hastanenin içinde yolunu bulabilirsin değil mi?
Bulurum tabii canım. Gördün mü bak istediğin oldu, annen sana kaldı.
Anneannem gelene kadar.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çıkarın! Açın şu kapıyı! Açın! Yalvarırım size, açın şu kapıyı! Açın! Açın! Aa, lanet olsun! Lanet olsun! Lanet olsun! Lanet olsun! Açın şu kapıyı!
Niye bağırıyor gene bu? Ha?
Ver şu meletten de kessin sesini. Gürültüsüyle bütün milleti ayağa kaldıracak.
Kaçıncıya vereceğim sabahtan beri? Ha? Gebersin de elimizde kalsın daha mı iyi? Sen şuradan çay falan bir şeyler ver. Ne bakıyorsun daha?
Bizim kendi derdimiz kendimize yetmedi zaten. Bir de onu saldın başımıza. Milyon para versen anlayacağız tabii. Ay senin şu para gözlerin yok ya.
Konuşma lan bıdı bıdı.
Tamam tamam. Bak sıcak çay getirdim sana, içersin değil mi?
Lan, lan ne oluyor burada? Ne yapıyorsun kızım sen? Bir dakika sakin ol. Ne yapıyorsun sen? Ya bir dur. Tamam dur sakin ol. Tamam dur bir dakika dur.
Bırakın yoksa yemin ederim keserim bileğimi.
Bak yapma tamam sakin ol.
Bırakın dedim!
Tamam düzelteceğim kızım yardımcı olacağım tamam sakin ol. Yapma! Ne yapıyorsun? Bırak! Bırak şunu! Bırak! Bacaklarını kıracağım. Getir ver şu başörtüsünü ver çabuk hadi.
Bırak, ölmek istiyorum ben!
Tamam tamam sakin ol. Tamam tamam bir sakin ol.
Ölmek istiyorum!
İpi getir koş ipi getir hadi.
Bırak beni!
Tamam.
Bırakın dedim!
Ver şunu kolunu kıracağım.
Bırak dedim!
Kolunu bacağını şimdi senin.
Bırak beni! Bırak! Bırakın!
Dur kız kıpraşma.
Bırak! Bırakın dedim!
Ver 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 ver.
Bırakın, ölmek istiyorum ben!
Gel buraya gel. Gel bekle başını sen. Çök şuraya bak. Bekle hadi bekle başını.
Dur Uslu dur Uslu, yeter artık yeter.
Bırakın beni. Bırakın. Çok canım acıyor. Lütfen. Lütfen. Lütfen ne isterseniz yapacağım. Lütfen. Dayanamıyorum. Lütfen iğnemi yapın. Yalvarıyorum, beni duymuyor musun? İğnemi yapın.
Lütfen söyle. Söyle ona iğnemi yapsın. Çok canım acıyor lütfen. Yalvarırım sana. Yalvarırım. Lütfen çok canım acıyor.
Önce bana söz vereceksin. Bir daha böyle saçmalıklar yapmak yok.
Tamam, ne istersen yapacağım. Söz veriyorum yapacağım. Lütfen iğnemi yapsın. Yalvarıyorum sana.
Çöz şunu.
Lütfen çabuk ol. Çabuk ol. Hadi, hadi yalvarırım. Yalvarırım yap. Hadi. Yapsın. Lütfen yapsın. Yalvarıyorum sana yapsın. Lütfen. Bak ne istersen yapacağım. Söz veriyorum hiç sesimi çıkarmayacağım artık. Yalvarırım sana yapsın.
Bağırmak, çağırmak, gürültü çıkarmak da yok.
Tamam. Tamam.
Söz mü?
Söz veriyorum. Söz veriyorum yok. Hadi.
Çık dışarı. Ne yapmıyoruz? Artık ses çıkarmıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi mışıl mışıl uyu. Gözünü üstünden ayırma.
Tamam beyim.
Bir şey olursa da haber ver bana.
Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.